Herkese merhaba. Süper bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda Halef dizisinin yeni bölümünde olacak tüm olayları sizlerle konuşacağız. Melek ile Serhat boşanacak mı? Melek gerçekten İstanbul'a mı gidecek? Yıldız ile Melek kardeş mi çıkacak? Yel Duranlar ve Kordlar arasında neler olacak? Serhat'ı bekleyen büyük tehlike ne? Ve Halef dizisinden kimler ayrılacak? Kimler diziye dahil olacak? Tüm bu soruların cevabını videomuzda bulacaksınız. Ama başlamadan önce Halef dizisinin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videoyu hemen beğensin, yorumlara Halef bitmesin yazsın. Bakalım dizinin devam etmesini en çok kim istiyor? Elek'in herkesin içinde Serhat'tan boşanmak istediğini söylemesi, iki arasındaki ilişkiyi tamamen çıkmaza sokar. Artık aralarında sadece kırgınlık değil, büyük bir sessizlik vardır. Öte yandan Meryem'in Melek'in peşine adam taktığını öğrenen Serhat, Kordallara karşı harekete geçer. Ama işler düşündüğü gibi gitmez. Çünkü Halim, Kordağlılarla birlikte Hilmi üzerinden öyle bir oyun kurar ki, Serhat kendini köşeye sıkışmış bulur. Hem Hilmi'yi korumak hem de bu kirli planı bozmak zorundadır. Bunun için Akif'le beklenmedik bir hamle yapar. Melek'in boşanma kararı Yıldız'ın planlarına yarar. Zaten Melek'i konaktan göndermeyi kafasına koymuştur. Ama işi şansa bırakmak istemeyen Yıldız, Melek'i tamamen uzaklaştırmak için yeni oyunlar kurar. Bu sırada Sevde'nin geçmişe dair tehditleri Sultan ve Meryem için giderek tehlikeli bir hal alır. Artık ikisinin de tek amacı vardır. Ne olursa olsun Melek'le ilgili sırrın ortaya çıkmasını engellemek. Halef dizisinin merakla beklenen altıncı bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Fragmana baktığımızda yine olayların hız kesmeden devam ettiğini görüyoruz. En çok merak edilen şey ise Melek'in konaktan gidip gitmeyeceği. Çünkü Yıldız'ın yapacaklarından sonra Melek çok zor durumda kalacak. Fragmanda Serhat'ın da başına kötü şeyler geleceğinin sinyalleri var. Yıldız, Serhat'ı elde etmek için büyük bir oyun oynayacak. Bu süreçte Melek hem kalbiyle hem de kaderiyle büyük bir savaş verecek. Melek ile Sultan'ın karşılaşması da izleyiciyi şaşırtacak. Bu sahnede gizli kalmış birçok duygu yüzeye çıkacak. Melek yeni bölümde tamamen köşeye sıkışmış olacak. Serhat ise ona destek vermeyecek ve gitmek istiyorsan git diyerek izin verecek. Bu olaydan sonra herkesin aklındaki soru şu olacak. Melek gerçekten konaktan gidecek mi?